Haftalık kahvaltı hazırlığının hazırlığını yapıyoruz.
Bekleme mayalama derdi olmayan çok pratik dereotlu peynirli poğaçalar yaparak başlıyorum. Üstelik glutensiz. Tüm malzemeleri ekledikten sonra kıvam kontrolü yapıp biraz su ekledik. Böylelikle daha yumuşak muffin tarzında bir poğaça oluyor. Biraz da ay çekirdeği ekledikten sonra iyice karıştırıp muffin kaplarına yüz seksen derece fırında kırk dakika. Poğaçalar fırında pişerken buzlukta yarım yarım kalan kırmızı meyvelerden harika bir reçel yapıyorum. Meyveler yumuşayınca bir kaşık yardımıyla ezerek biraz suyunu bırakmasını sağlıyoruz. Şu kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Soğuduktan sonra vakumlu cam kaba alıp buzdolabında saklıyorum. Sonrasında kahvaltılık sos hazırlamaya geçiyoruz. Ancak bu sos sebzeli bir sos ve benim en sevdiğim tariflerimden biri. Kahvaltıda sebze tüketimini arttırıyor. O kadar seviyorum ki iki üç günde bitirmiş oluyorum. Gerçekten çok lezzetli. Vakumlu cam kaba alıp buzdolabında saklıyorum. Ve poğaçalar fırından çıktı. Şu pufidikliğine bakınız. Tadı enfes oluyor ve kahvaltıya çok yakışıyor. Kilitli kaplara aldıktan sonra bunlar da buzdolabına. Şu sıralar kahvaltıda çok fazla yediğim yumurta salataların içine eklemek için ekşi maya karabuğday ekmeğinden kruton yapıyorum. yüz seksen derece fırında otuz dakika ve kıtır kıtır. Onları da bir kaba aldıktan sonra şu sıralar her yerde gördüğüm lor peynirinden krem peynir yapma tarifini deniyorum. Kıvamını beğenince hemen bir de baharatlısını yaptım. Her gün aynı şeyleri yemekten sıkılıyor ve değişiklik olmasını istiyorsanız bu haftalık hazırlık çok işinize yarar.